Merhaba arkadaşlar. Aydın ve Miray Yayınları ücretsiz Türkiye geneli online deneme sınavları başlıyor. Sınavlarımıza kayıt olmak için aydinyayinlari.karnemiz.com/2020-2021 adresine giriş yapınız. Linke girdiğiniz zaman bu ekran gelecek. Online deneme öğrenci girişine tıklıyoruz. Gelen ekranda hiçbir şeyi doldurmayıp kayıt ol butonuna basıyoruz. Burada gelen bilgileri dolduracağız. Öncelikle okulumuzun ilini seçiyoruz. Sonra okulumuzun adını yazıyoruz. Örneğin Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ni seçelim. Şimdi buradan sınıfımızı seçiyoruz. Mezun öğrencilerin herhangi bir şubeyi seçebilirler. Buradan şubemizi seçiyoruz. Okul numaramızı yazıyoruz. Adımızı, soyadımızı yazıyoruz. Buradan cep numaramızı yazıyoruz. Başında sıfır olmayacak. Kaydete basıyoruz. Doğrulama kodu gelecek telefonumuza. Doğrulama kodunu giriyoruz. Kaydete tıklıyoruz. Kayıt başarıyla tamamlandı. Şimdi sınavımıza giriş yapmak için buradan sınıfımızı seçiyoruz. İlimizi seçiyoruz. Okulumuzu seçiyoruz. Öğrenci numaramızı yazıyoruz. Giriş düğmesine basıyoruz. Sınav katılım tarihinde ve saatinde sınav giriş butonu açılacaktır. Daha önceki bir tarihte kayıt olduysanız sınav katılım tarihine kadar sınava giriş yapamazsınız. Sınav katılım tarihinde aynı yerden bilgileri doldurup sınava giriş düğmesinden sınava başlayabilirsiniz. Sınava giriş yaptıktan sonra karşınıza gelen ekranda sınava başlayabilirsiniz. İstediğiniz testi yukarıdaki düğmelerden işaretleyerek istediğiniz testten sınava başlayabilirsiniz. Yan taraftaki soru sayılarından işaretleyerek istediğiniz sorudan sınava başlayabilirsiniz.
Üst taraftaki seçeneklerden doğru olduğunu düşündüğünüz şıkkı işaretleyebilirsiniz. Önceki soru ve sonraki soru tuşlarını tıklayarak bir önceki soruya veya bir sonraki soruya geçiş yapabilirsiniz. Boş bıraktığınız ve daha önce işaretlediğiniz soruya dönebilir, daha önce verdiğiniz cevap şıkkını değiştirebilirsiniz. Üst tarafta bulunan sınavdan çık tuşuna basarsanız iki adet seçenek gelecektir. Evet çık ve hayır çıkma. Hayır çıkma tuşunu işaretlerseniz sınava şu anda devam edebilirsiniz. Evet çık tuşunu işaretlerseniz sınava daha sonra giriş yapabilir, kaldığınız yerden sınavınıza devam edebilirsiniz. Sınavınız bittikten sonra mutlaka sınavı bitir tuşuna tıklamanız gerekiyor. Sınavı bitir tuşuna tıklamazsanız sınavınız genel değerlendirmeye girmeyecektir. Sınavınızın genel değerlendirmeye girmesi için sınavı bitir tuşuna tıklamanız gerekiyor mutlaka. Herkese başarılar dilerim.